Aracınızla yaşadığınız siteye geldiniz ve aracınızı park etmek istiyorsunuz. Bu durum ev sahibi misiniz ya da kiracı mısınız sorusunun yanıtına bağlı. Eğer ev sahibiyseniz aracınızı sorunsuz şekilde park edebilirsiniz. Fakat kiracıysanız size park yasak. İşte bu ilginç sorunun kaynağı Nevşehir'in Ürgüp ilçesi. Çünkü Ürgüp'te bir sitenin otoparkına buraya sadece ev sahipleri girebilir, park edebilir araçlarını, ancak kiracılar park edemez yazıldı. İşte o yazı burada. Bakın aynen şu şekilde yazıyor. Bina yönetiminin aldığı kararla bina otoparkına sadece ev sahipleri araçlarını park yapacaktır. Kiracıların bina otoparkına araçları park etmemelerini rica ederiz diyor. Altına da tabii ki bir kiracı hemen cevabı yapıştırmış. Kirayı alırken hiç de öyle olmuyor demiş. Şimdi tabii bu uyarı, bu yazı, bu afiş dikkat çekti, gündem oldu. Birçok yerde de haberleri yapıldı. Yani bir sitenin otoparkına nasıl olur da sadece ev sahipleri araçlarını park edebilir? Kiracılar neden park edemez? Biz de bunu hukukçulara sorduk. Bu işin e, arkasını araştırdık biraz. Çünkü sitelerde, toplu konutlarda, e, apartmanlarda, birçok büyük yaşam alanlarında herkesi ilgilendiren bir konu bu. Sizce bir sitenin otoparkında böyle bir uyarı yazılması mantıklı mı? Biz bunu avukat Ali Güvenç Kiraz'a sorduk. İşte yanıt efendim.
Bir apartman veya sitede bir taşınmazı bir kat maliki, bir mülkiyet sahibi nasıl kullanıyorsa kiracısı da aynı haklarla, aynı sorumluluklarla o taşınmazı kullanabilir. Dolayısıyla mevcut taşınmazlarda kiracılar aleyhine düzenlemeler yapılamaz. Kat mülkiyeti kanunu kapsamında yönetim planında bir takım tahsisler yapılabilir. Ön kullanım, yan kullanım, belli bir takım tahsisler yapılabilir. Bu kanunda vardır. Ancak sadece kiracı aleyhine otopark kullanılamaz, şu alanları kiracılar kullanılamaz şeklinde bir ifade yazılamaz. Yönetim hiçbir şekilde bu ifadeyi kiracılara yönelik uygulayamaz. Dolayısıyla kat malikleri ne, ne hakları kullanıyorsa ve ne tür sorumlulukları varsa kiracılar da aynı şekilde aynı haklara ve aynı sorumluluklara sahiptir.
Peki site yönetimi ısrarla kiracılara otoparkı kullandırtmıyor. Yani sadece ev sahiplerine müsaade ediyor. Böyle bir durumda kiracılar ne yapmalı ve nerelere başvurmalı?
Kiracılar kat mülkiyeti kanununa göre genel kurullara katılma hakkı hakkına sahip olmayan kişilerdir. Bu kapsamda da alınan kararlarda aslında e, mevcut kararların iptali davalarını açamazlar. Ancak kendilerini doğrudan ilgilendiren konularda sulh hukuk mahkemesine başvurma hakları vardır. Dolayısıyla otopark konusunda kiracılar otopark kullanamaz, sadece ev sahipleri kullanacaktır şeklinde bir durumda kiracılar bu kararın, bu durumun iptali için doğrudan sulh hukuk mahkemesine başvurma hakkına sahiptirler. Kat mülkiyeti kanunu kaynaklı ihtilaflarda zorunlu arabuluculuk olduğu için kiracılar önce arabulucuya başvuracaklardır ve sonra da sulh hukuk mahkemesine bu mevcut kararın iptali davasını her zaman açabilirler.
Efendim, avukat Ali Güvenç Kiraz'ı dinlediniz. Bu konuyu detaylıca anlattı. Bu durumun kanunda yer olmadığına karar verdi. Hatta dava açılabileceğini söyledi. Peki siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz?